Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Battlefield 1'deyim ve gözcü sınıfında <clears throat> karabinalı oynuyorum genel itibariyle. G395'i oynamıştık.
We have taken objective Freddy.
Bakalım ne oynayabiliriz? M1903 deneysel var. Bir de bunu deneyelim. Bu deneysel ama deneyseller kötü oluyor ya. Öyle hatırlıyorum. Başka karabina var mı? Carcano'nun var. Tamam. Carcano'nunkini de deneyelim. Carcano M91 karabinayı da deneyelim. Ondan sonra karabinalarımız bitmiş olsun. Ama bu Carcano'nunki bir garip. Dürbün yok. Çok garip. Şurada biri var. Aldık. Bunu alabilir miyiz? Lan. Lan abi nasıl? Yandaymış, görüyor musun?
Neyim?
Evet, bir bakalım. Özelliklerine bakalım. Şuradan. Ha, nişanda bu var. Büyütme 1.20.
We have lost objective Freddy.
Tamam. Süngü.
We have taken objective Duff.
Şöyle bir rengini değiştirelim. Tamam. Nerede doğabiliriz? Bakalım.
We have taken objective Edward.
Şu B'de doğalım. B'de doğalım. Bakalım ne yapıyor. Burada biri gidiyor. Aldık. Güzel. Oo. Hayır. Biz vuramazsak o vurur. Kaldır.
We have lost objective Butter.
Kaldır da. Muhtar bekliyor. Muhtar orada bekliyor. Bekle muhtar, bekle. Bekle muhtar. Oo, halen sıkıyor.
We have lost objective Edward.
Muhtar halen sıkıyor. Hay Allah'ım. O ezan okunuyor hazırla. Nerede doğalım? <clears throat> Doğalım bakalım neler yaşayacağız. Burada birileri var ama dikkat etmemiz lazım. Aldık. %200 demek arkadaşlar. Yani öyle bir durum var şu anda. Var mı burada kimse? Yok gibi. Hemen aşağı inelim. Aşağı in aşağı. Şöyle devam ki. Burada birileri var bu arada sanki. Oo. Allah'ım ya. Ulan o da vurdu. Gasser neymiş ya?
We are losing objective Duff.
Orada doğalım yine ama tank var. Dikkat etmemiz lazım. Evin içindeler halen lan. Ölen mi var? Oğlum bir çekil. Ha seni ya. Tank avcısı bir de. En sıkıntıları. Bunun da 5 mermisi var herhalde. 6 mermisiymiş. Nerede? Nerede? Neredesiniz? Nerede? Nerede? Neredesiniz? Dikkat etmek lazım. Buralarda adamlar. Oo bak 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 burada. Yukarı mı? Buraya mı çıktı?
We have taken objective Edward.
Lan nerede bu? Allah Allah. Buralar yıkılıyor, bir şeyler oluyor. Ama ah! Cam açık arkadaşlar. Ezanın sesi haliyle fazla gelebilir. Bilginiz olsun. Şöyle bir yukarı çıkalım. Şuradan birileri geliyordu ama bilmiyorum ne yaptık. Ama ya oh. Hey Allah'ım ya. D'de doğalım. Ya burada adam tank gördü bizi de.
We are losing objective Duff.
Tank görürse sıkıntı abi. Tank görürse bizi sıkıntı. Aldık. Hadi. <laughs> Oho, aldım. Çok iyi. Oo, çıkma çıkma. Tank var orada. Yani tank sıkıntı. Burada biri var. Lan ne oluyor? O aldım. Uf, tank geliyor yine. Hafif tank geliyor. Ama ben burada tek sıkıştım. Sıkıştım. Orayı patlatacak.
We have lost objective Duff.
O ölecek yok. Ya yaklaşıyordu yani. Yaklaşıyordu. <laughs> Ölümün sesi yaklaşıyordu.
Haydi be. Kaldıramadılar. Neyse E'de doğalım. Şöyle etrafa bir bakalım. İşte bu %200 deme işlerin sıkıntısı bu. Bir gördüm bir kişi direkt tutturdu mu tek de alıyor. Ama işte biz alamıyoruz. Eyvah döktüm.
We are losing objective Edward.
Evet döktük ama neyse. Evet devam ediyoruz. Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Lan. Yanda önümde. O F mi kalmış sadece arkadaş? Bu nedir ya? Onu aldık. Dikkat etmemiz lazım. Kafaları ey. Oo, aşağıda birileri var. Fena sıkıyorlar. Dikkat, orada nerede? Bir görebilsek. Oha ya. Ya abi bu avcı uçağı nedir ya? Ya Allah aşkına yapmayın ya. Üf. Şuradan doğalım. Abi adam öldü ya. Aldık. Güzel. Onu alamadık. Pervan.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Burada tank var. Nerede? Neredesiniz? Neredesiniz? Atlayalım aşağı gidelim abi. Şöyle. Ha oradalar. Oradasın. Oradasın da. Bir çıkarsan indireceğim. Lan çıkmadı lan. Neyse. Biz şöyle gideceğiz.
We have an airship en route.
Allah belanı. Yukarı yerleşmiş şerefsiz ya. <laughs> Allah'ım yapacak bir şey yok yani. Ne yapabiliriz ki? Şurada yine doğalım. Hop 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 hop. Bizim takım kötü anlaşıldı. Bu da bizim yenilmemize sebep olacak gibi. Çünkü gidemiyoruz. Tank sıkıyor değil mi? Şurada birileri var mı?
Şurada. Alamayız bunu. Oha oha.
Our airship has arrived.
Hadi be. Lan. Aldık. Sen daha ben kolsuz. Ya bak yine. Benim bazen kolsuzluğum da sen tam bir kolsuz çıktın. <laughs> Allah ya. Dur şuraya doğru gidelim. Burada. Hayır. Oh, son anda. Ya bu ne ya Allah'ım. Ya var ya şansına sıçayım ben bu iş. Oğlum adam burada dolanıyor. Sen anasını satayım bekliyorsun ya. Burada adam ya.
We have lost objective Freddy.
Aldım birini. Biri daha var burada. Hayır. Hayır. Göremiyorum ibneyi.
The enemy controls all objectives.
Burada mı? Halen burada bak. Abi ya Allah'ım yeter ama. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Şanslara bak ya. Oğlum bir türlü ileri gidememişiz. Bu ne abi? Bir gidin ya. Oha adam öldü mü? Ya şansımıza zaten. Abi bak şu adam 2 saattir burada. Şuradaki kimseyi görmüyor bu mal. Amına koyduğum. Nerede o? Bir görsem onu. Baba bak. Bak şurada bir yerde herhalde.
Lan lan lan. <laughs> Lan lan. <laughs> Hayır yine mi ya? Ne oğlum nereden çıktın sen ya? Burada kimse yoktu. <laughs> Abi şu çocuk bak Allah'ım sen de oğlum senin dünyanın haberi yok mu? Alo. Arkanda kıyamet kopuyor amına koyayım. Öldü mü o Ramazan? Hop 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 öleceğiz. Abi her yere almışlar. Oo yukarıda.
We have taken objective Duff.
Yukarıda da. Öleceğiz şimdi. Neredesin lan? Oradaydın. Hayır önce bir F'yi almamız lazım diyeceğim de şurada. <laughs> Ohohoho işte bu. İşte bu. Ya bu benim bu yani karabinler arasında bu daha hoşuma gitti bu arada. Gayet iyi duruyor yani. Hoşuma gitti gerçekten. Carcano'nun karabinası iyiymiş. Harbiden iyiymiş. Hoşuma gitti. Yani nişanı falan da güzel. Aa şurada. Hoppa. Allah'ım sen sabır nasıl ya? Bak. Bak al işte. Hay Allah'ım sen sabır, sen sabır. Nereden çıktı bu adam ya? Dayı şöyle E'ye doğru. Ya bu böyle bir işte sıkıntısı nereden ne çıkacağı belli olmuyor. Burası Saint Quentin değil mi? Aynen Saint Quentin. Evet. Evet topçu kamyonu geliyor. Çok hayırlı olsun. Ne yapıyorsun burada ha? Ne yapıyorsun? Ha? Ya Allah'ım. Of ya abi işte vuramazsan vururlar. Ay. Gel kaldır beni hadi. Şemistan. Şemistan seni.
We have lost objective Duff.
Oğlum dayıcım kaldır bak buradayım önündeyim. <laughs> Ne oldu hayat? <laughs> Eşim de bakıyor delirdi bu diyor. <laughs> Ya kaldırsana Allah rıza. Mal. Ne diyeyim ki? Vallahi mal ya.
Şurada B tarafında doğalım. B'yi almamız lazım da burada bir tank mı var? Orada biri var herhalde. Şurada biri olması lazım. Evet, orada biri var. İçeri girer mi? Girmez.
The enemy controls all objectives.
Öldü herhalde. Evet, ölmüştür o. Leşi çıktı onun orada. Sakin. Bana mı verildi şey?
Capture that damn objective.
Nerede?
We have taken objective Freddy.
Burada birileri var mı? Ben ona tırsıyorum şu an. Evet, Şemistan. Sen beni vurmuşsun. Şemistan.
Spotted a soldier.
Of. Of of of. Hayır. Öyle bir şey yok. Oy. Oy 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 oy. Evet, çok iyi. Çok çok iyi. Adamlar karşıdan resmen baskı atışı kusuyorlar yani. Böyle bir şey yok. Allah'ım, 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 Allah'ım. Bu İlyalar bak atlıyor yine. Allah'ım ya Rabbim, bir tane vizyonsuz vardı, onun oynayışına benzettim direkt. Neyse. Dayıcım kurul kurul, hemen buraya al, hemen al. Burada bir adam var. Lan nasıl? Ya abi. Kaldır. Bak.
We have taken objective Edward.
Şansına sokayım ya. Adamın şansa bak amına koyayım ya. Ya. Abi.
I have eyes on a shock trooper.
Ben vuramıyorum. Kolsuzluğum tutuyor bazen. Böyle kolsuzluk tutar mı ya? Aldım. Allah'ım ya abi <laughs> sen nereden çıktın? Bırak ya.
We have lost objective Edward.
Çok kolsuzluğum tutuyor. Bazen acayip sinirim bozuluyor yani bu olaya ama yapacak bir şey yok yani. Benim bazen tutuyor.
Bazen böyle de vuruyorum işte. <laughs> Zor olanı yapıyoruz, kolay olanı yapamıyoruz. Böyle bir şey yok ya. Nerede? Bak ya göremedim ki, göremedim. Göremedim. Görseydim vururdum. Görseydim vururdum. Şurada doğalım. Dikkat edelim.
You see him? Shock trooper.
Ya aşağıda Allah'ım sabır. Her yerdeler ya arkadaş. Neyse. Tövbe estağfurullah.
Capture the objective. I'm looking right in an enemy.
Ya. Ay Allah'ım tankmış ya.
Let's go. Let's go.
Abim. Yapma ama. Ya şu
We are losing objective Freddy.
olur. Bir 10-15 dakikam var. Tamam tamam. Ben geleceğim. Sen ye. Şuradaydı. İçerideydi. Öldürdüler mi onu? Abi çok kötü sıkıştık ya. Çok kötü sıkıştık ya. Öleceğim. Neyse zaten hatunumuz da yemeğe çağırmışlar. Hemen bitti oyun. Çünkü çok kötü sıkıştırdılar haliyle. Yani yenilmemiz çok normal. 25'e 25. <laughs> Direkt Allah'ım yarabbim. Ne karımız ne zararımız var. Yani oyunu tabii ki bu silahı tanıtmak için biraz daha oynadım arkadaşlar. Yani bu videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.